Sevgili dinleyenler, araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu Ankara'daki evinin önünde yapılan bir bombalı saldırı sonucu hayatını kaybetti.
O gün öğle saatlerinde evinden çıktı. Ankara kar altındaydı. Pazar sabahı karlı sokaktaki evinden ayrılan Uğur Mumcu aracına bindi, kontağı çevirdi. Karanlık odaklarda o anda düğmeye bastı. Meydana gelen büyük patlamanın sesi Ankara'nın pek çok yerinden duyuldu. Araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu, 24 Ocak 1993'te arabasına yerleştirilen bombanın patlatılması sonucu suikasta kurban gitti.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlü, yürekli yiğitlere hatıran olsun.